<coughs> Ve kâne Utbetul Gulam yekûl. Utbetul Gulam Hazretleri buyuruyormuş ki İzâ tevadda'a minel leyli kable en yantasibe lissalah. O mübarek zat geceleyin abdest alır. Namaz için durmadan önce şöyle dermiş. Allahümme inni kad hamelet nefsi ma la atiku minel maasi vel kabaih. Allah'ım ben nefsime taşıyacağımdan daha fazla günah ve isyan yükü yükledim. Hatta istahkaytul hasefe vel mesah. Ta ki ya Rabbi ben o kadar günahkarım ki yerin dibine batırılmayı hak ediyorum ben. Yüzümün mesh olmasını hak ediyorum ben. Değil mi? Evliyaullah öyleymiş. Ebu Yezid el-Bestami Kuddise Sirruhu Hazretleri her sabah uyandığında mübarek yüzünü şöyle bir yükler, şey yaparmış, yoklarmış yüzünü. İhvan dermiş, Efendi Hazretleri hayırdır bir sıkıntı mı var? Elhamdülillah evladım yüzüm maymun suretine, domuz suretine döndürüldü mü onun için kontrol ediyor. Allah'a o kadar edepsizlik yapıyorum ki korkuyorum her uyandığımda acaba yüzüm maymun yüzüne, domuz yüzüne çevrildi mi çevrilmedi mi? Kim? Beyazıt Bestami Hazretleri. Sultanül Evliya. Değil mi? Bu Evliya taifesinin sultanı mübarek. O ne yapıyor? Kendi yüzünü yokluyor. Allah beni meshetti mi acaba? Yüzümü hayvan suretine çevirdi mi acaba diye kendi kendini yokluyormuş. Tabii bu işler böyle. <coughs> Ha bu ümmetten toplu mesh, toplu hasif kaldırıldı. Ne demek? Yani topluca yere batmalar, topluca helak olmalar bu ümmette yok. Değil mi? Eski ümmetlerde Yahudiler bir günah işliyorlar, 70 binini helak ediyor Allah Celle Celaluhu. Bir anda. Bu ümmette Efendimizin hatırına kaldırıldı bu. Eski ümmetlerde Yahudiler değil mi? Bir günah işliyorlardı, bir şey yapıyorlardı. Allah domuza çeviriyordu onları. Maymunlara çeviriyordu onları. Bu ümmette toplu bir şekilde mesh olayı da yok. Ha zahiren yok. Ama manevi mesh olayı var mı? Var. Yani manen bizim suretimiz başka bir surete dönüyor mu? Dönebiliyor. Gören görüyor mu? Görüyor.